Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncudan hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni paylaşımlar geldi. Hemen görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.